Elif'in eşyalarına hoş geldiniz. Bugün size birlikte çok güzel bir şey göstereceğim ama bunu görünce inanmayacaksınız ama göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu ayakkabı, e, toplu ayakkabıya benzemiyor bu ama bu parfüm. Yengem hediye etti. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tavuklu ayakkabı şeklinde bir parfüm. Çok güzel bir kokusu var. Bakın. Şöyle bir parfüm. Ay, tavuklu ayakkabı şeklinde parfüm arkadaşlar. Yengem hediye etti bana. Ee, kulağımı bile açtım yani. Çantamı bile koydum içine. Çok güzel bir parfüm. Bakın. Arka şeklinde parfüm. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gel Ay, videonun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, Elif'in eşyaların Elif'in eşyaları videosunda parfüm parfümü gösterim videosuna abone olmayı unutmayın. Çok güzeller, yorumunuzu bekliyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.